Efendim iyi geceler. Tarihin Arka Odası'nda gene beraberiz. Pelin Batu ve Yaprak Sayar hanımefendi ve Erhan Afyoncu. Doktor Erhan Afyoncu. Bu akşam geç saatlere kadar tarihimizin böyle bilinmeyen, üzerinde pek durulmamış, özgür ve bağımsız konularını konuşacağız. Biraz önce özgür, bağımsız haber deyince Erhan tarihi de öyle yapıyoruz dedi. Bu akşam efendim asırlardır Türkiye'de konuşulan, hatta Türk zamparalığının sembolü, bir yerde sembolü kabul edilen milli gururumuz <coughs> Baltacı Mehmet Paşa'yı efendim konuşacağız.
Milli gurur. Gurur.
Baltacı Mehmet Paşa ile Katerina arasında bir şey oldu mu olmadı mı? Olduysa nasıl oldu? Olmadıysa niçin olmadı? Ama bu sorunun cevabını hemen vermeyeceğiz. Hani böyle haberlerde olur ya, az sonra az sonra, biz birkaç saat sonra vereceğiz bu sorunun cevabını. O şeye kadar, cevabı verene kadar, bu tarihi aydınlatacak cevabı verene kadar Baltacı'dan, efendim bu meşhur Prut Savaşı'nın sebeplerinden birçok konulardan bahsedeceğiz. Bu arada çok güzel müziklerimiz var. Hem banttan dinleyeceğiz, benim arşivimden pek bilinmemiş, aslı astarı açılmamış parçalar. Hem de Yaprak kardeşimiz bize artık pek kimsenin okumadığı, okumaya da pek cesaret edemediği, çünkü çalışma gerektiren, maharet gerektiren bazı parçaları seslendirecek. Evet, şimdi Baltacı meselesinden önce bir Davos'tan bahsedelim mi?
Evet.
Şimdi benim bildiğim, şimdi Sayın Başbakan dün büyük törenlerle, hatta 3.
Evet.
Abdülhamit nidalarıyla karşılandı.
Ha, evet birkaç ya tabii
Davos Fatih olarak.
Davos Fatihi. Fakat Gazze Fatihi ve Orta Doğu Fatihi Yavuz Selim, sen söyledin bana, Yavuz Sultan Selim bütün Orta Doğu'yu fethediyor.
ya evet.
Tören yapılmaması için İstanbul'a dönüşünde gizlice gece sandalla gidiyor Topkapı Sarayı'na.
Evet.
Şunu bir anlatsana önce, o meseleyi şey yapalım.
Tabii şimdi Başbakanımız Davos'tan dönerken Yavuz, Sultan Yavuz geliyor diye de karşılandı.
Evet.
Yani burada ben şunu söyleyeyim. Tabii bu tartışılıyor. Hareket doğru mudur, yanlış mıdır vesairedir.
Hı hı.
Ben hareketi doğru buluyorum. Yani orada diplomatik nezaket vesaire şu bu o şey.
Evet, o konudaki değerli görüşünüzü anladık.
Hı hı.
Yavuz'a gelelim, evet.
Şimdi tabii burada iş biraz halk tarafından abartıldı. Yani bana göre. Tabii bunu abartmasında halk kendi açısından belki haklı. Yani senelerdir bir şey olarak görülüyor. Burada Osmanlı padişahlarının da sefere çıkışları ve sefer dönüşleri, yani bir savaşa gittikleri zaman muhteşem törenlerle giderler.
Hı hı.
Dönüşler de genelde muhteşem törenlerle olur. Mesela Kanuni'nin seferleri bu şekildedir. Mesela Zigetvar seferine muhteşem bir şekilde gitmiştir. Mohaç'tan dönerken muhteşem bir şekilde karşılanmıştır. Günlerce şenlikler yapılır. Ancak bunun en ilginci Yavuz Sultan Selim'dir. Yavuz Sultan Selim 1516'da Memlük Devleti üzerine Mısır'da ve Suriye'de hakim bulunan, ki bunu şunu da söyleyelim. Tarihte bizden önce Türkiye adını kullanan devlet bunlardır. Yani Memlük Devleti'dir.
Kimlerdir tam söyle. Memlüklerdir.
Yani Mısır ve Suriye'deki Türkiye.
Devleti Türkiye.
Yani bunlar Kıpçak ve daha sonra Çerkezlerin kurduğu bir Türk devletidir.
Türkiye Devleti diye, evet.
Onlar Türkiye adını kullanıyorlar. Ve bunlar ilginç, çok ilginç bir devlet. Burada hanedan yok. Bileği kimin kuvvetliyse o tahta geçiyor.
Evet.
Yani tamamen askeri sistem üzerine kurulmuş ve Moğolları Memlükler girmiyor.
Şimdi Memlüklere girmeyelim. Yavuz'dan bahsediyoruz.
Yavuz'u anlatacağız.
Daldan dala daldan dala şey yapma. Yavuz'dan bahsediyoruz. Evet, Memlükleri yendi.
Yavuz Memlükler üzerine yürüyor.
Öyle ama şimdi Memlüklere gireceğiz.
Hemen yenmedi.
Ama tarihin güzel tarafı konu.
Bunlar Çerkezli Kafkasya'ya gideceğiz.
Olsun.
Kafkasya'dan Amazon efsanesine gideceğiz.
Oradan Medea'ya gideceğiz değil mi?
Oradan oraya
Güzel.
Gideceğiz tabii.
bitmeyecek. Evet.
Şimdi 1516'da Mercidabık'ta ve 1517'de Ridani'de bunları yeniyor. Tabii Memlük Devleti'ni yendiği zaman sadece Mısır'ı ele geçirmiyor. Suriye, Lübnan, Ürdün, Filistin, İsrail ve Mısır'ın Arabistan Yarımadası'nda bir kısmının bulunduğu bölgeyi fethediyor. O kadar uzun süre kalmış ki İstanbul'dan 2 yıl, 2 ay yaklaşık uzak kalmış. Tabii büyük bir fütuhat. Tarihte de bu şekilde bir sefer yok. Başka sefer yok yani bizim Türk tarihinde. Dönerken tabii törenle dönmesi lazım.
Timur Türk değil mi?
O biraz tartışılan bir konu biliyorsunuz.
Halis Türktür canım. Bardas kabilesi 4,5 sene sürer bir sefere.
Barlaslar Moğol'dur ama.
Bardas nereden mi o? Bak şimdi Bardas adı, şimdi Bardas ismini taşıyanlar bozulurlar, sus.
Barlaslar Moğol'dur. Barulas'tır o, Barlas değildir. Ama Barlas ismini taşıyanlar oradan mı geliyor onu bilmiyoruz yani. Timur, Antep.
Öyle bir iddia var, evet.
Tabii Yavuz Sultan Selim döndüğü zaman tören yapılması lazım. Sırf tören olmasın diye akşama rastlatıyor şehre girişini, İstanbul'a gelişini. Normalde Silivri'de veya İncirli'de karşılanması lazım bugünkü İstanbul'da. Törenle padişahın girmesi lazım. Tabii o törenler de muhteşem olur. Halk yolun iki tarafına, kadınlar pencerelere.
Zafer sonrası dönüş.
Zafer sonrası dönüşü tabii. Geliyor, yassıdan sonra gizlice bir kayığa atlıyor <laughs> Üsküdar'dan saraya geçiyor.
Saraya.
Yani 10 gün sonra da Edirne'ye gidiyor zaten. Yani
Ve bu Gazze'nin fatihi.
tabii Orta Doğu Fatih.
Orta Doğu'nun fatihi.
Orta Doğu Fatih yani.
Şey, iyi de oğlu böyle pek şey değil.
Gazze'de o zaman ele geçmiş.
Kanuni tantanayı seviyor.
Kanuni değil. Kanuni hem zafer dönüşü yapıyor, bir de döndükten sonra giderken de yapılıyor.
Giderken de.
5 gün 5 gece şenlik yaptırıyor. Mesela 1532'deki Alman seferinden döndüğü zaman büyük şenlikler yaptırıyor. Hatta orada şöyledir. Geceleyin kapalı çarşı vesaire de açık kalıyor millet alışveriş yapsın diye. Tabii en ilginci bu tür şenlikler en çok kadınlara yarıyor. Sokağa çıkamasa da bile pencerelerden veya bir köşeye çıkabilenler oradan o alayları ve şenlikleri izliyorlar. Tabii o mesela onların resimlerini görmüşsünüzdür siz. O padişahın alayını geçerken gördüğünüz zaman padişah efendimiz dersiniz. Yani başka bir şey diyemezsiniz. O çünkü muhteşem kıyafetler, kafalar, tabii çok büyük tantana.
Tantana canım. Yalnız şeyin dönüşü vardır. O şeyi hatırlattı bana. Yavuz işte şey yapıyor, karşılama istemiyor. Orta Doğu'yu fethediyor. Sultan Aziz
Mısır'dan dönerken.
Mısır'dan dönerken Cevdet Paşa yazar.
Evet.
Tezakir'de çok güzel anlatır. Gemiyle geliyorlar. İzmir'e uğruyor gemi. İzmir'deki bütün gayrimüslimler rıhtımda böyle diz çökmüşler. Şeyde padişaha selamlıyorlar.
Hı.
Reverans yapanlar gemiye. Vive la Sultan diye. Ondan sonra Tebai Sadıkam diyor. Beni diyor Tebai Şahanem İstanbul'da da böyle karşılasın diyor. İstanbul'da bir karşılama töreni, Kapalı Çarşı'nın bir kısmı yanıyor. Ezilenler, ölenler şeyler.
Fuat Paşa yapıyor galiba orada karşılama törenini o yaptırıyor.
Evet. Fuat Paşa yapıyor, Fuat Paşa yapıyor.
Tabii şey de enteresan. Abdülaziz'in Mısır dönüşü, Abdülaziz'in Mısır'a gitme sebebi Mısır elden çıkmak üzere. Padişahın gücünü hissettirelim diye şey yapıyor. Yani Yavuz Mısır'ı fethediyor dönerken karşılama istemiyor. Abdülaziz Mısır'a gidip geri dönerken, kurtarmaya gelirken tören istiyor.
Kurtarmak.
Evet.
Şey de ilginçtir zaten, enteresandır. Mesela bu en çöküş devrine girdikçe herhalde varlığı hissettirmek için mesela son saraylarımız falan hep o dönemlerde yapıldı. Yani Beylerbeyi Dolmabahçesi.
O ama bir yerde şeydir, o sarayların yapılma sebebi israf falan değildir.
Hayır hayır.
<clears throat> Devletin güçlü olduğunu gösterme arzusu.
Ha, güçlü olduğunu göstermek için ıslaf olarak değil mi? Mesela şey de öyle.
Güçlü olduğunu tabii.
Hristiyanlık yayılırken Babil'deki putperestler büyük bir tapınak yapmaya girişiyorlar. O kadar büyük yapıyorlar ki Hristiyanlık geliyor, Babil'i Hristiyan yapıyor. Hala bunların tapınağı bitmemiş. Tabii o kilise oluyor daha sonra.
Yani Roma tarihi de böyle. Yani insanlar cayır cayır yanarken biliyorsunuz o insan meşaleleri yapılmış yol boyunca. Bir taraftan Roma yanıyor ama bir taraftan da inanılmaz büyük planlar yapılıyor. Büyük böyle şatafatlı saraylar, tanrıçalara, tanrılara.
Tabii tabii tabii.
İmparatorluklar çökerken gösteriş gerekiyor.
O İbn Haldun çok güzel yazar onu. Ve bir devletin İbn Haldun, evet bak öğreniyor
İbn Haldun kimdir?
Aynı metodu kullanıyor şimdi.
benden.
<laughs>
<coughs> Tunuslu, 13. yüzyıl mı kaç oluyor o?
Tunus'ta mı Libya'da mı?
Tunus.
Mağarası Libya'da galiba değil mi bugün?
Tunus ama heykeli Tunus'un içindedir.
Hı.
1250'ler.
1250'ler, 13. asır dedik koyduğu kurallar hala uygulanan, yani tarihçiden öte bir sosyolog, bir alim, çok büyük birisi.
Evet.
O da şey yazar. Devletin çöküş döneminde diyor, iki şey artar diyor. Musiki eğlence zirveye çıkar, bir de bina yaparlar bol bol diyor. Şeyde.
Tabii şey enteresan mesela, onu da söyleyelim. Memlük hükümdarlarına danışmanlık yapıyor. Yıldırım Beyazıt zamanında Timur'la Yıldırım karşılaşacağı zaman Memlük hükümdarının şöyle bir tespit var, diyor ki Timur'dan tehlike gelmez diyor. İbn Haldun dedi ki diyor, ileride Mısır'ı ele geçirecekler Osmanlılardır dedi diyor. Ve o tespiti doğru çıkıyor.
<clears throat> İbn Haldun zamanında Osmanlı ne arıyor?
Yani İbn Haldun'un analizi.
Var mı?
Osmanlı var tabii. Şeydir.
Beylik daha.
14. Osmanlı var, beylik. Ama o zamandan fark etmiş ve analiz yapmış. Yani şeyde geçiyor. Bu Arap kaynak.
Kaçtır İbn Haldun'un ölümü?
Yani 14. yüzyıl.
Okuyucularımızdan rica edelim bir mail atsınlar.
14. yüzyıl. Yani şeyin 1300'lü
Ya da oradan
Evet.
yıllarda yani Osmanlı'yı biliyor.
internete.
Ama şeyi enteresandır İbn Haldun.
Ya gene okuyucularımız diyorum.
Evet.
Sayın seyircilerimizden çok kötü alışkanlık o.
Alışkanlık.
Şimdi evet, şimdi Gazze Fatihi ile İkinci Fatih'ini konuştuk. Şimdi efendim Davos Fatih'in aslında konu Gazze.
Davos Fatih mi demek istediniz?
Şimdi şeye gelelim. Asıl konumuza, Baltacı Mehmet Paşa'ya. Şimdi önce Baltacı nedir? Sen lütfen onu izah et. Bir de ben önce kısa bir açıklama yapayım. Biz bir iki hafta önce bol bol müteferrikadan bahsettik. İbrahim Müteferrika'dan.
Evet.
Bazı seyircilerimizden sonra mesajlar geldi. Sözlüğe baktık müteferrika için şöyle diyor, şu manaya geliyor falan diyorlar. Önce kısaca bir müteferrikayı anlat. Ne demektir müteferrika? Türkiye'nin ilk matbaacısı da sevgili seyirciler İbrahim Müteferrika. İlk basılı kitabı yapan kişidir. Ama <clears throat> Türkçe ilk baskı kitabı yapan. Çünkü daha önce Musevilerin falan yayınları var.
Tabii. İlk 16.
İstanbul'da yapılmış.
yüzyılda
Yahudiler, Museviler yapıyorlar.
Yahudilerin, Ermenilerin var daha sonra.
17, 18. yüzyılın ilk çeyreğinde de İbrahim Müteferrika yapar.
1727'de.
Evet.
Tabii
Şimdi müteferrika ne demektir? Çünkü hep biz müteferrika müteferrika diyoruz. Sözlüğe bakıyoruz işte ayrılık şu bu. Tefrika o şekilde anlaşılmış.
evet. Bu müteferrika, yani İbrahim Müteferrika'nın ismiyle ve matbaayla özdeşleşmiş bir kelime ama Osmanlı'da bir tür padişahın yakın mahiyetine memur, mahiyetinde bulunan memur devlet görevlerine verilen isimdir.
Müteferrika ne demek olduğunu söylesin.
Genelde üst düzey devlet adamlarının çocukları alınıyor. Yani bunlar müteferrika adı altına padişahın yanında istihdam ediliyorlar. Aslında her işi yapan adamlar bunlar. Yani padişah tarafından bunlar her işe görevlendiriliyorlar. Bir yerde vergi toplamaya gidiyor, bir yere elçi olarak gidiyor. Yani bunlar padişahın yakın mahiyet memurları. İbrahim Müteferrika aslında bir Macar.
Hı.
Yani 17. yüzyılın sonlarında Osmanlı'ya sığınıyor, Müslüman oluyor.
Yani müteferrikanın tam şeyi
Padişah yakın mahiyetinde bulunan devlet görevlisi.
yakınında bulunan devlet görevlisi.
Ha yani ve bunların yaptığı sabit bir iş yok.
Yani
Yani her işi yapıyorlar. Yani padişahın görevlendirdiği. Yani ve ilk dönemde aslında tamamen üst düzey devlet ricalinin çocukları alınıyor ve yakın mesela Eflak, Boğdan gibi, Kırım Hanlığı gibi Osmanlı'ya tabi devletlerin liderlerinin çocukları da alınıyor.
Hı hı.
Yani bunlar hem rehin oluyor bir nevi, bir de yetiştiriliyor padişaha itaat etsinler diye. Sonradan tabii diğer devlet görevlerine de bu ünvan veriliyor ve İbrahim Müteferrika Osmanlı hizmetine girdiği zaman 1717'de bu ünvanı alıyor. Yani bu Müteferrika bölüğünü alıyor ve ismi onunla özdeşleşiyor. Yani Müteferrika'yı Dergâh-ı Ali.
Yani bizim İbrahim Müteferrika veya sadece müteferrika diye bahsettiğimiz kişiyi kelimeler, sözcüklerde aramayalım lütfen.
Evet.
İbrahim Müteferrika'yı kastediyoruz. Yahu bu İbrahim Müteferrika olması lazım değil mi? Gramere göre.
Hayır, İbrahim Müteferrika diye anılmıyor aslında döneminde.
Müteferrika İbrahim mi demek?
Hayır yani asıl ismi İbrahim bin Abdullah'tır. Yani Hristiyanlıktan döndüğü için baba ismi yazılmaz bunlara.
Hı. Evet.
Abdullah ismi verilir babalarına.
Hı hı.
Yani bunların müteferrikanı Dergah-ı Ali'de isminden sonra yazar aslında bunu. Yani Dergah-ı Ali saray müteferrikalarından diye. Bu şeyde de var. Yalnız saray İstanbul'a mahsus değil. Beylerbeylerin de böyle yakın mahiyet memurları var. Yani Taşra'daki valilerinde müteferrika ismi verilen Mısır'daki, Diyarbakır'daki valilerinde kendi görevleri de var. Tabii bu biz nereden biliyoruz bunu? Aslında normalde matbaacı olmasa müteferrika ismini kimse bilmez. Yani bilmesine de ihtiyaç yok.
Görevinden bilmiyor, evet.
Yani ama ilk matbaayı
Yani bizim müteferrika diye bahsettiğimiz kişi sevgili seyirciler, Türkiye'de ilk Türkçe basılı kitabı çıkartan kişidir.
Hı hı. Doğru.
Müteferrika deyimiyle İbrahim Müteferrika'yı kastediyoruz.
Evet.
Bu arada seyircilerimizden 21 yaşında İzmir'den gelen Ali Kıncal'a teşekkür ediyoruz. Efendim İbn Haldun'un ölüm tarihini gönderdiler. Yani doğum ölüm 1332-1406 diyorlar.
Tam Yıldırım Beyazıt dönemi.
Yani şeyi görmüş.
Yıldırım'ın çağdaşı.
Şeyi görmüş.
1257.
Timur'u falan da görüyor.
Evet, ben daha önce biliyordum.
Evet.
Ben de 1200.
Ki mesela şeyin heykelin önünde de resim çektirdim Tunus'ta ben, bak tarihini bilmiyorum.
Yok biraz önce. Onun Libya'da diye hatırlıyorum ben şeyini yani mukaddimesini yazdığı meşhur mağarasının durduğu söyleniyor.
Mağarası var, doğduğu mağara. Bak Tunus'ta, Tunus'un başkenti Tunis'te bir Avenue Bourguiba vardı. Şimdi ismini değiştirdiler mi bilmiyorum. Şanzelize'nin, Paris'teki Şanzelize'nin modeli. Küçük. Onun ucunda heykeli vardır şeyin.
Hmm.
Evet, şimdi bir başka seyircimiz diyor ki Çerkezler nereden Türk oluyor Çerkesler diyorlar.
Tabii şeyi de söyleyelim.
Efendim biz Çerkeslere Türk demedik. Çerkeslerin hakim olduğu, yönetimde olduğu Memlükler devletlerinin adını Türk devleti koymuşlardır.
Evet.
Yoksa Çerkezler Türk demedik. O devirde fakat devleti Türkiye'dir ve Türk adını kullanan ilk devlet, adında Türk kelimesini kullanan ilk devlet <clears throat> Yavuz Sultan Selim'in ortadan kaldırdığı Memlüklerdir.
Evet. Evet.
Evet, şimdi asıl konumuza
Kendi kullandıkları isimler de Türkçe isimler, ünvanlar Memlük Devleti'nin. Yani tabii yani şeyden çünkü orada bir Türk devlet geleneği var daha önceden gelen Eyyubilerden.
Baybars şu bu falan, evet evet. Katerina bekliyor Baltacı'ya gelmemizi.
Ona daha 2 saat var.
Şeyde.
Evet,
Evet, şimdi Baltacı Katerina sevgili seyirciler. Milli sebebi iftiharımız aslında bizim. Neydi? Gururumuz muydu?
Milli gururumuz.
Milli gururumuz. Erkeklik sembolümüz Baltacı Mehmet Paşa. Prut Seferi 1711.
11.
11 Prut Seferi. Şimdi bunun efendim detaylarını çok ama tabii üniversitede ders verir gibi değil öğrencilerine. Prut Seferi niye başladı? Baltacı ile Katerina arasında bir şey oldu mu? Bunu da az sonra. 1-2 saat sonra efendim konuşacağız.
Tabii şeyden bahsedelim.
Şimdi bu savaş niye çıktı?
Şimdi Ruslar tarih sahnesine geç çıkmış bir millet. Yani çok yani asıl 15. yüzyıla kadar Ruslar tarih sahnesinde yoklar. Yani Kinezlik prensliklerden oluşuyorlar. İşte Moskova'da, Kiev'de, evet.
çoğu Avrupa ülkesi olduğu gibi.
Ağır ağır anlat, ağır ağır anlaşılmıyormuş, öyle diyorlar.
Orada Tabii 16. yüzyılda tarih sahnesine Korkunç İvan'la birlikte çıkıyorlar. Yani daha önce Alexander Nevski ile birlikte çıkıyorlar ama Korkunç İvan'dan biraz bahsedelim isterseniz.
Aa,
Korkunç İvan, Rusların tarihteki Büyük Petro'dan önce, Deli Petro'dan önceki ilk önemli hükümdarları.
eyvah.
Tabii ismi ilginç, Korkunç İvan. Korkunç İvan yaptığı zulümlerden dolayı Korkunç ünvanını alıyor. Yani böyle çok sert, yakan, yıkan, <coughs> çevresindeki hem Rusları hem düşmanlarına öldüren bir isim. Tabii onunla birlikte aslında Kazıklı Voyvoda'nın canlandığını söylüyorlar. Bir ara Kazıklı Voyvoda'dan da bahsederiz, meşhur Romanya prensi.
O hep soruluyor zaten, evet.
Evet, ondan da bahsederiz. Korkunç
Şimdi İvan'ı görüyoruz biz.
Evet, Korkunç İvan'ın
Ekranda İvan'ı görüyoruz.
Tabii bu lakaplar, yani Korkunç İvan, Kazıklı Voyvoda ya da Deli Peter ya da bazı öbür taraftan bakılınca Büyük Petro oluyor.
Büyük Petro, Büyük Petro diyorlar tabii.
Yani sonuçta hangi tarafın baktığına bakar bu tür lakaplar.
Biz deli diyoruz ona. Tabii canım, Büyük Petro diye geçer.
Aslında Osmanlı Deli Petro demiyor. Sonradan çıkıyor.
Evet.
Osmanlı Akbıyık Petro diyor.
Akbıyık.
Akbıyık Petro diyor. Yani beyaz diye.
Hı.
Tabii şey de enteresan, ondan bahsederiz. Boyu da 2 metre falanmış Büyük Petro. Yani uzunmuş bayağı. Uzun boylu postlu birisi. Tabii evet, Prut'un haritası da mesela görülüyor.
Bütün aile öyle devam ediyor sonra Katerina'nın.
Birazdan bahsedeceğiz. Evet, korkunç Büyük Petro'nun bir resmi. O bizim deyişimizde Deli Petro'nun. Korkunç İvan ilk defa Çar unvanını alıyor. Yani Çar, yani Sezar, yani İmparator unvanını alıyor ve daha önce de Bizans hanedanından bir kız aldıkları için biz Roma'yız, 3. Roma'yız falan diyorlar.
Hı hı.
Bundan sonra ikinci Rus tarihindeki büyük isim Deli Petro.
Hı hı.
Tabii bu çok ilginç bir isim. Yani enteresan aslında, bizim tarihimizde de arayıp bulamadığımız bir lider tipidir. Tarihte mesela liderlerin bir milleti yaratmasına örnek olarak bunu gösterirler. Yani çünkü Akdes Nimet Kurat'ı bilirsiniz.
Tabii canım.
Çok büyük bir tarihçidir. Prut üzerine de önemli kitabı yazmıştır. Kıymeti bana göre anlaşılmamış bir tarihçidir rahmetli.
Yok canım, her yerde kaynaktır Akdes Nimet.
Yani o tam anlaşılmış değil ama. Tarihçiler arasında söylüyorum ben. Yani genel olarak söylemiyorum.
Kıskanıyorlardır.
Şimdi onun mesela Karadeniz'in kuzeyinde Türk Kavimleri isimli bir kitap var. Orada şunu diyor. Siz Ruslar ormanda, dağda yaşayan millettiniz. Biz, o da Tatar kendisi de, Kazan Tatarı. Biz geldik, size medeniyet öğrettik. Gümrük bilmezdiniz, para bilmezdiniz, hiçbir şey bilmezdiniz diyor. İşte Petro'nun ilginç bir hikayesi var. Tahta geçtikten sonra bir süre sonra hakimiyeti alıyor ve Avrupa'ya gidiyor. Yani bizde ilk giden, Avrupa'ya giden ilk padişah Abdülaziz. Yani 19. yüzyılda. O çok erken tarihte 1687 galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
O şeydir, Avrupa'daki 1697'de gider.
Ama
97 mi?
20 kişiyle beraber gider. Oradaki teknolojiyi falan amcasını bilmiyorum ama olabilir.
dayısıyla, amcasıyla.
20 kişilik bir, çünkü bu Petro'nun tahta çıktığı sırada o
Ha, pardon ben ondan bahsettim. Neyse tamam.
Kız kardeşi Sofya var.
kız kardeşi var. Kız kardeşiyle bunun bir kapışmaları falan var. Kız kardeşi ayrı ordu kurar, şey yapar. Bir kaçık bir kardeşi vardı. Neyse onları temizler.
<clears throat> Sonra bu Avrupa'ya gidiyor isim değiştirerek teknolojiyi öğrenmek için.
Evet. Hollanda'ya gidiyor özellikle.
Mesela orada gemi tezgahlarını inceliyor bu adam. Enteresan bir adam çok. Yani Erhan'ın dediği doğru. Yani bir milleti yaratmıştır hakikaten.
Evet. Ya şimdi Hollanda ufacık bir ülke.
Dur. Hollanda'ya gidiyor. Orada gemi tezgahlarını görüyor ve mesela şey dersine sokuyor adamları. Ne derler? Teşrih, anatomi dersine sokuyor.
Anatomi.
Orada bir cesedi yatırmışlar. Anatomi şey yapıyorlar, gösteriyor bir hoca talebelerine. <clears throat> Petron adamlardan birinin gelen kokudan cesetleri biraz kokmuş. Hafif böyle midesi kalkmış. Uzaklaşmaya çalışıyor. Bana bak diyor, git öğren, en önde duracaksın diyor. Eğer diyor suratını buruşturup şey yaparsan yediririm sana o cesedi diyor. Ve adam orada hakikaten eşek gibi şeylerde çalışmış. O gemi tezgahlarında çalışmış adam.
Tezgahlarda, gemi tezgahlarında çalışıyor.
Zaten boy maşallah.
Amsterdam'da.
Ve işte o sonra Petrograd şeyi,
Petersburg.
Petersburg.
Evet.
Petersburg yani şehri yaratmıştır şu bu.
Şey ilginç. Doğru.
Ama bir çamaşırcıya da aşık olmuştur, evlenmiştir, o ayrı. Çamaşırcı Marta olmuştur Çariçe Katerina.
Hizmetçi. <laughs>
Yani çamaşırcı.
Öldükten sonra da zaten çariçe.
Çariçe oldu tabii. Evet şimdi Petro.
Büyük Katerina oluyordu. Şeyde bahsedelim istersen şimdi Hollanda'ya gidiyor, İngiltere'ye gidiyor. Sorduğu şu. Sizin en büyük aliminiz kim diyor. Mesela Londra'da buna Newton'u gösteriyorlar. Newton'u Rusya'ya çağırıyor. Ki Newton'un yani fiziğin en önemli isimlerinden biridir.
Evet.
Çok büyük buluşlarla tarihi değiştirmiştir. Newton'un kıymeti o zaman İngiltere'de de fazla anlaşılmış değil. Yani o Rusya'ya gelmeye kabul etmeyince bu sefer onun yazdığı Principia Mathematica'yı yani o büyük fizik kitabını ilk olarak Rusça'ya çeviriyor.
Hı hı.
Yani Türkçe'ye hala benim bildiğim kadarıyla çevrilmedi. Yani ilk olarak Rusça'ya çevrilmesini izni alıyor ve Rusça'ya çevirtiyor.
Evet.
Matbaayı bizden 10 yıl önce falan kuruyor. 1717'de falan kuruyor. Ama kısa sürede birçok kitap basıyor tabii. En önemli şey deniz ve donanma. Yani onun için bahsettiğiniz Petersburg'u yaptırıyor Baltıklar'da. Sıfırdan bir şehir inşa ettiriyor. Başkenti oraya taşıyor. Ve o dönemde tabii İsveç'te savaşıyor. İsveç'in başında da büyük bir asker var aslında, genç bir hükümdar. Bizim tarihlerimizde bilinir Demirbaş Şarl.
Demirbaş Şah'ın sebebi şu, onu söyleyelim. <clears throat> Ruslar buna saldırınca adam gelir buraya yerleşir İstanbul'a. İltica eder. Fakat bir türlü gitmez. Bol maaş da alıyor. Demirbaş oldu diye isim takıyor bizimkiler. Bizde güzel isimler takılır.
Evet. <laughs>
İşte Sadrazam Öküz Mehmet Paşa, oğlu Malak Ahmet Paşa. Ya böyle düz taban bilmem ne, tabanı yassı, boynu eğri böyle isimler vardır.
Vardır evet. Yani bizim sadrazamlar vardır.
Güzel isimler vardır. Ya Demirbaş Şah'ın bize de o, bu Demirbaş Şah değil mi?
Tabii de evet, resmini görüyoruz şimdi ekranda.
Evet.
Evet.
Yani gitmiyor. Herif geliyor buraya yerleşiyor, gitmiyor. Yani Rus tehlikesi gidiyor, ülkesi kurtarılıyor tarafımızdan. Adam yerleşmiş. Çünkü gayet güzel tahsisatı da var. Para da alıyor, gitmiyor adam. Burada Demirbaş mal diyorlar.
Kalmış.
O zaman var demek ki Demirbaş şeyi.
İşte bir diğer rivayette şeydir.
Terimi.
Üzerindeki zırhlardan dolayı derler Demirbaş dendi falan diye. İki tane rivayet var öyle. Tabii İsveç ufak bir ülkedir ama İsveç tarihteki en önemli askeri ülkelerden birisidir.
Bir de ayrıca yani Rus imparatorluklarının çoğu, yani Katarina, ikinci Katarina dahil akrabalıkları var. Daha önce konuşmuştuk bütün bu imparatorluklar arasındaki kan bağından.
Tabii.
Yani ikinci Katarina sonuçta Alman.
Alman.
Alman evet.
Gidiyor orada Rusça, azimle Rusça öğreniyor vesaire.
Rusya'yı Rusça yaptı kadın.
Kocasını devirtiyor. Ondan neyse ama hani İsveç, Finlandiya vesaire Ruslarla her zaman çok acayip
Evet.
Tabii.
akrabalıkları var. Hatta o bahsettiğin savaş galiba tiyatro savaşı deniliyor değil mi ona?
Poltava Savaşı'nda şey yapılıyor. Hmm.
Çok, çünkü çok böyle tiyatro oyunu gibi.
Evet.
Ben <laughs> oyunculukla tarih bazı birleştiği noktalarda bazı savaşların ya bazı hükümet devirmelerinin Shakespeare oyunlarına taş çıkartacak mahiyette olduğunu düşünüyorum.
Evet. Tabii şey şimdi İsveç'te savaşmaya başladığı zaman İsveç rahatlıkla alt ediyor. Çünkü Rusların tarihte o zamana kadar askeri bir başarıları yok. Sadece Kazan'ı, Astrahan'ı Sibirya'ya almışlar. Yani Asya halklarına karşı üstünlük. Birkaç defa yeniyor ve meşhur sözü vardır biliyorsunuz. Yenile yenile yenmesini öğreneceğim. En son, tabii orada en son bakıyor ki meydan muharebelerinde, savaşta İsveç ordusunun yenmesine imkan yok.
Evet.
İsveç az bir orduya sahip ama çok disiplinli, becerikli askerleri var. Aynı daha sonra Napolyon'a ve Hitler'e yaptıklarını yapıyorlar. Rusya'nın içlerine çekiyorlar. Yani Ukrayna'ya kadar çekiyor Demirbaş Şarlı ve
Hı.
Donuyor.
meşhur Maraşal Kış derler Rusya'nın soğuğuna.
Evet.
Ve askerlerin önemli bir kısmını kaybediyor ve Poltava Savaşı'nda mağlup olduktan sonra Demirbaş Şarl Osmanlı topraklarına sığınıyor ve bunun üzerine Osmanlılar da savaşa müdahale ediyorlar. Burada da ilginç bir şey var. Poltava Savaşı'ndan sonra tabii ilk defa büyük bir zafer kazanmış. Ülkesine geri dönüyor. Başkente girerken herkes geçiyor.
Hı.
Petro yok. Petro'yu arıyorlar. Ordunun en arkasına geçmiş. Eline bir şey almış. Sallaya sallaya yürüyor. Üstü başı çamurlu. <laughs> Yani çar olarak. O da ilginç bir şekilde girmiştir. Tabii Petro daha önce o Ruslar Osmanlılarla savaşıyorlar. İkinci Viyana'da biz 1683'te mağlup olunca Avusturya, Polonya, Venedik yani İtalya'da
Hı. Ne olur diplomatik o bağlantılara falan girmeyelim. Onları kimse anlamaz.
yok yok değil. Hı hı.
Okullarda da bunları okuyanlar bıkmışlardır.
Bir de 5 senede bir değişiyor. Yani bir gün <laughs> Eflak Boğdan için savaşıyoruz.
Yani şeyi anlatalım.
5 sene sonra onlarla
Evet.
Tabii canım, tabii tabii.
müttefik oluyoruz.
Hı hı.
O yıllarda sürekli değişiyor.
Ne oldu? O diplomatik şeylere girme.
Geliyoruz yok.
Yani bu herif şeye saldırıyor, İsveç'te bu uğraşıyor bilmem ne.
Prut'a geliyoruz.
Kralı buraya kaçıyor.
Bize savaş ilan ediyor bu sefer.
Bize savaşıyor. Mesele bu.
Bize savaş ilan ediyor.
Yok o onunla bağlantı kurdu da o bir ittifak şey yaptı, bunlar laf.
Hayır hayır. Daha önce şey var. Daha önce Kırım'daki Azak Yarımadası'nı bizden almış.
Yalnız şunu söylememiz lazım. Bizde hani bir söz vardır, o tamamen palavradır.
Efendim Deli Petro'nun mirası derler, Akdeniz hayali bilmem ne, bu uydurma bir şeydi.
Hı hı.
Bu 18 vasiyetnamesi diye bir şey vardı.
Evet. Vasiyetnamesi. Deli Petro'nun vasiyetnamesi.
Deli Petro'nun vasiyetnamesi işte Akdeniz'e ineceksiniz, sıcak denizde böyle bir şey yoktur.
Hı hı.
Bu çok sonraları bir galiba bir Alman devlet adamının, evet onların yazdığı bir şeydi.
Maraşal Münih tarafından.
Petro ile alakası yoktu.
Ya şey de söylemek lazım yani Rusya'nın önemli askeri komutanlarının çoğu Almandır. Yani 2.
Evet.
Katerina gibi aynen Almanların çok büyük şeyi var Rusya'ya.
Zaten Prusya ile her zaman çok inanılmaz ilişkileri var.
Tabii. Polonya'yı beraber paylaşıyorlar mesela bir tarafa alıyor.
Evet. Şimdi neyse. Daha, bak Katerina sabırsızlanıyor.
Bize savaş açtı. İsterseniz hemen evet veya hayır diyelim bitsin.
Orada. Hayır hayır hayır. Sonra, az sonra. Az sonra.
Şimdi
Şimdi Ruslar İsveç'e saldırdı. İsveç kralı bize kaçtı.
kaçtı.
Bizde de orada didişiyor.
Evet.
Savaş açtı bize, evet.